Evet, merhabalar Sinematik T V takipçileri. Zaman Tüneli'nin dördüncü bölümünde sizlerle birlikteyiz. Zaman Tüneli'nde zamanda yolculuk yapıyoruz. Özellikle Murat'la ikimiz doksanlara doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Biraz seksenlere de tabii arada sırada dokunuyoruz.
<chuckles>
Ee, aslında Murat'la birlikte biraz da didişiyoruz. Çünkü farklı zevklerimiz var.
<chuckles>
O dönemlerde farklı müzik türleri dinlemişiz aslında.
Evet.
Ee, hangi mankenlerden hoşlanıyoruz?
<chuckles>
Belki de ortak zevklerimiz çıkabilir oradan. Aslında ben bölümlerin, böl-, e, Murat'tan bu bölümlerle ilgili öneriler geldiği zaman biraz Murat'ın da neler sevdiğini merak ettiğimi, konuşmak istediğimi ve bunu bir kamera karşısında yapmak istediğimi de fark etmiştim.
<chuckles>
Onun için bu program birazcık da benim Murat'a soracağım sorularla şekillenecek. Hazırsın değil mi Murat?
Eee, yani çok hazır değilim. <laughs> Sürpriz. <laughs> Bakalım ne gelecek?
Yani zaten biraz öyle olmasını istedim. Yok, yok, biraz yani tam öyle olmasını istedim.
<laughs> Ne gelecek? <laughs>
Çünkü şimdi şunu söylemem gerekiyor. Ben hani doksanlar denildiği zaman, e, aslında benimle ilgili bir yazı yazılmıştı. Murat Beşer yazmıştı. Cumhuriyet Gazetesi'nde ve şeyde yayınlandı. Stüdyo İmge'de yayınlandı. Benim lakabım o zaman Metalci Utku'ydu.
A!
Ee, fa-, tabii tabii. Fakat, e, özellikle doksan ikiden sonra ben çok fazla kemancıya gidiyordum. Ve orada hani dinlediğim şeyler tabii de rock ağırlıklı dinliyorum. Orada sonra bizim takip ettiğimiz pek çok grup, e, sonra çok ünlü oldu.
Evet.
İşte Mad, Mad Madam, Duman oldu.
Evet.
Cockroach, Kurban oldu. Ondan sonra Volvox, Şebnem Ferah ve Özlem Tekin oldu. Athena, Athena'ydı zaten. Müzik tarzını değiştirdi ama.
Evet.
Ondan sonra Indians, Teoman oldu. dört çarpı dört oldu. Oradaki pek çok müzisyen, e, hem Teoman'la çalıyor, e, hem Haluk Levent'le çalıyor. Yani bu müzisyenler arasında ben birazcık daha aslında zaman geçirdim. Ve o döneme özellikle kemancı çevresinde tanıklık ettim.
Evet.
Sen o dönemlerde mesela müzik olarak, e, neler takip ediyordun? Şimdi Tarkan'la ilgili bir program yaptık seninle ama Tarkan dışında dinlediğin neler var mesela, merak ettiğim şeylerden bir tanesi, konulardan bir tanesi. Bunu mesela Mustafa Sandal'ı mı daha çok seversin? Burak Kut mu? Yasemin Evcimik mi? Yoksa daha çok yabancı mı dinliyorsun?
<laughs> Yasemin Evcimik.
Neler dinliyordun o dönemlerde?
Yasemin Evcimik Türkçe pop müzikten o kadar uzak olduğum belli. <laughs> Yasemin Evcimik kim oğlum? <laughs> Evet, Yo- Yonca Yasemin Çiçeği doğru. Olabilir aslında. <laughs>
Yasemin Evcimik bir dakika, Yasemin Evcimik kimdi ya? Ya bir dakika, aerobik yapıyordu değil mi?
<laughs>
Yonca Evcimik.
Ya, ya Yonca Evcimik, Yonca Evcimik tabii e, yani e, ben aslında sen de müzik altyapından beraber gü- iyi bir radyocuydun. E, ben de e, radyoculuktan gelmeyim. Aslında müzik türlerinin hepsine ikimiz de hakimiz. E, ben radyo programlarında radyoların tabii ki yayın fo- formatına göre yani bazı radyo mesela sadece türkü, Türk halk müziği çalıyor mesela ya da e, özgün müzik çalıyor. E, dolayısıyla o radyoda çalıştığın zaman e, o tarz e, şeyler çalıyorsun ya da bazı e, radyolar e, yabancı çalıyor. Bazı radyolar klasik müzik çalıyor. İşte bazısı sadece Türk pop müziği çalıyor. E, arabesk çalan radyolar var. E, dolayısıyla ben hiç e, arabesk e, <chuckles> Çalan radyoda hiç çalışmadım. Ama, eee, sadece ben şunu söyleyeyim, eee, benim dinlediğim müzikler tamamen, eee, ruh hâlime göre olan müzikler dinliyordum. Yani o zaman da öyleydi, şi hâlâ da öyle. Eee, ben biraz daha, eee, yetmişler Türkçe pop'u çok severim, eee, ve doksanlar Türkçe pop'u ç çok seviyorum.
Hımm.
Yani genelde dinlemiş olduğum popüler, eee, müzikler. Eee, yani eğer duygusal bir moddaysam, eee, İlhan İrem dinlerim mesela. Keyifli bir anımdaysa her zaman Tarkan dinliyorum mesela.
Anladım.
Biliyorsun <unintelligible>
Yani bira birazcık anladığım kadarıyla bu soruda biraz sıkıcı cevap vereceksin. Onu anladık yani bizim muhabbetimizde.
<laughs> Yani.
Eee, Mu- Murat çok böyle romantik, duygusal du- durumuna göre değişiyor. Ben birazcık daha böyle Burak Kurt'a da bir ara çok, eee, yükselmiştim.
Yani.
Mustafa Sandal beni çok heyecanlandırdı falan diye bekleyeceksin. Sen İlhan İrem'den girdin.
Evet.
Güzel bir şey. Bir a- ama gü- güzel bir noktaya girdin sen.
Aslında
Çünkü radyo dedin. Şimdi doksan iki ile doksan dokuz arasında, hani o yıllarda sen, iii, İstanbul'da değildin, değil mi?
İlk işte doksan altı yılında İstanbul'a gelmiştim ama, ııı, benim radyoculuğum doksan yedi ile iki bin yedi arasındaki on sene süren, eee, süreç. Eee, Erzurum Erzurum'da yaşıyordum.
Hı, ne- nerede, eee, radyoculuk yaptın?
O zamanlar Erzurum'da yaşıyordum doksan yedi yılında. Erzurum'da başlamıştım, ııı, radyoculuğa. Iıı, ondan sonra İstanbul'a bir geldim. İstanbul'da, eee, bazı radyolarda program yaptım. Eee, yine, eee, DJ'lik yaptım. Ondan sonra işte seslendirme, prodüksiyon, yine reklam metinleri, eee, haber perforelerini okudum. Ondan sonra tekrar üniversite için Erzurum'a
Mesela biz <unintelligible> şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi doksan sekiz yılından ya bir bir yani o dönemden de şimdi tam tarih seçmeyelim, bir şarkı diyelim.
Tamam, tamam.
Şimdi bir şarkıyı bana anons edebil- yapabilir misin? Şimdi ge- mesela Mustafa Sandal'dan işte bir şarkı şimdi gelecek, hani Ay'a Bakar.
Tabii, tabii.
Mesela onu onu bir şey yapsana, sunsana.
<laughs> Ay'a bakar. <laughs> Aya benzer yüreğim.
Evet.
Aya aya benzer.
Bak bu kadar biliyorum şarkı isimlerini yani düşün.
Eee, evet.
Nasıl mesela sunarsın? Ay'a Benzer miydi? Neydi ismi o şarkının?
Yani şimdi şöyle, eee, ben aslında bu bahsetmiş olduğun sadece, eee, radyo şarkının tanıtımını yaptığın zaman. Evet sevgili dinleyenler şu an
Hayır, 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 hayır. Şimdi bak. Hayır, hayır, hayır. Bak, hayır, hayır. Hayır, şunu istiyorum senden. Şimdi Ay'a Benzer <unintelligible> Şarkının ismi ne?
<laughs> Ya oğlum sen ya <unintelligible> Yani Mustafa Sandal Ay'a Benzer diyelim.
Hangisi?
Tamam, sen öyle dedin.
Ay'a Benzer ha. Şimdi mesela radyodasın ve bize lütfen Ay'a Benzer şarkısını sun mesela şimdi. Yani girecek işte o introsunda konuşuyorsun falan. Nasıl konuşuyorsun şimdi? Ben Murat Hattatoğlu'nu tam yayına yayındayken dinlemek istiyorum. İstersen ben bir örnek vereyim, ondan sen devamında gelirsin. Mesela madem radyolardan konuşuyoruz birazcık.
Yani şimdi şöyle, benim Tamam, anladım ne demek istediğini. Benim şimdi, eee, radyoda program yaptığım zaman o günkü, o gün gündemde popüler olan, eee, magazin ya da, eee, siyasi olayları kendi mizahi bir şekilde anlatıyordum.
Ama ben onu anladım. Ben onu anladım. Ben ben diyorum ki sana, şimdi sen bize bunu açıklama, sen bunu yap diyorum ben de sana zaten.
Tamam, tamam. Peki.
Aynen.
Evet, e, Murat Hattatoğlu Show'dan herkese merhabalar. E, Sayın Utku Uluer e, ile gerçekleştirmiş olduğumuz yayında benden bir şarkı istedi. E, çok e, saçma sapan e, bir şarkı istedi. Ne, ne anlatmak istediğini anlamadım ama e, Mustafa Sandal ile e, kendisine cevap verelim. E, <chuckles> bu şarkı yarınlara. <chuckles> Beni Ağlatma şarkısını e, kendisine göndereyim buradan. E, <chuckles> Beni ağlatma. <chuckles> Bunu Fener ağlamaya e, çevrildi sonra biliyorsun.
Anladım, anladım. Evet, çok güzel. Yani anladım za anladığım kadarıyla sen o zaman radyoda komedi programı yapıyormuşsun.
E, tabii ki yani şov programları yaptığım için e, radyo dönemlerimde gülen adamdım ben yani aslında espri makinesi diyen oluyordu.
Gülen adamsın. Ben ben seni hep şeye benzetiyorum ya, yani bu dinleyiciler, izleyiciler de belki benimle hemfikir olacaklar. Zaten şimdi Murat'ın, eee, pardon Murat'ın görüntüsünü buradan alacağım ben şimdi. Oraya Yıldo'yu koyacağım.
<laughs> Şöyle çekileyim.
Mesela doksanların yıldızı diyebilir miyiz sana?
<chuckles> E, o zamanlar aslında beni kime benzetiyorlardı biliyor musun? bin dokuz yüz doksan yedi yılında sa- sabah şekerlerinde Murat Başoğlu vardı. Ona benzetiyorlardı. <chuckles> E, sabah şekerleri bana sabah şekeri diyenler oluyordu.
<chuckles> Evet.
E, o zamanlar ona, yani fiziksel olarak ona benzetiyorlardı.
Ondan sonra
Benim ikimizin de ismi Murat olduğu için. E, onun dışında e, ama ben hani kendimi benzettiğim
O o zaman şuraya seninle şey yazacağız böyle, eee, sinematik şekeri Murat Hattatoğlu.
<laughs> Sinematik şeker. <laughs> Güzel oldu. Yani benim öyle bir çok e, kendimi böyle benzettiğim kimse yoktu. E, canım ne istiyorsa e, onları çalıyordum. Ya da o formatta program yapıyorduk. Bazen Muzo'ya benzetenler oluyordu Radyo D'de. E, onunla da çalışmıştım. Radyo D'de Muzo vardı. Hatırlarsan Muzo'ya benzetenler oluyordu. E, o zamanlar da güzel yıllardı. Şu an nerede? İkisi de nerede bilmiyorum işte. Popüler kültür böyle bir şey. E, işte bir an varsın, bir an yoksun. E, insanlar kaybolup gidiyorlar.
Aynen, aynen, aynen. Mesela şeyi hatırlıyor musun?
doksanlar öyleydi biraz da.
Bu Kral T V'de bir, iii, arkadaşımız vardı böyle çıkardı böyle, işte, böyle frapan falan da giyerdi. Ondan sonra şiir okurdu böyle. O da aynı Serdar Ortaç gibi Japon gözlüydü.
Her şey Bü- Bülent'i diyorsun.
Hatırlar mısın?
Bülent.
Aynen. V J Bülent.
Bülent, V J Bülent'i diyorsun. Evet. Evet, evet, nerede onlar?
Aynen, aynen.
Hakikaten onlar nerede hiç bilmiyorum ben.
Nerede o?
<laughs> Yani işte öyle popüler kültür böyle bir şey işte. Bir an dok- doksanlarda öyleydi. Bir, birden e, evimize giriyorlardı televizyonlar. E, ve ondan sonra birdenbire e, uçuyorlardı. Yok oluyorlardı. Bu saydığımız şeyler de bu şekilde oldu biraz. E, ama do- doksanlar hakikaten çok keyifliydi. Çok e, güzel yıllardı. Peki senin en çok sevdiğin...
Evet, biliyorum, biliyorum. Sen böyle kendini böyle o doksanlar nostaljisine girmek istiyorsun. Zaten, eee, program esnasında zaman makinesini bulursak seni doksanlara yollayacağız, hiç üzülme.
<laughs> <chuckles> Olabilir, evet.
Şimdi şi- şimdi tabii şimdi ra- radyolar deyince ben mesela o dönemde, eee, çok fazla Kent F M dinliyordum. Kent F M'de de Serhan Alpsan vardı.
Evet.
Eee, onu her zaman için çok önemlidir benim için Serhan Alpsan. Bir de Kemal Yıldı- Ayyıldız vardı. Kemal Ayyıldız böyle çıldırılacak düzeyde Depeche Mode hastasıydı. Deutschmark değil Depeche Mode falan diye böyle hatta programlar yapıyordu.
Evet.
Bu, ııı, son dönemde, iii, onu bir araştırayım dedim mesela Kemal Ayyıldız'ı. Bayağı İslami yönlere kaymış. Ondan sonra seslendirme falan yapıyormuş.
<chuckles>
Bayağı değişik bir kafaya girmiş. Hâlâ Depeche Mode seviyor ama. Depeche Mode'a tot toz kondurmuyor ama bayağı, eee, farklı bir yerlere gitmiş yani mesela Kemal Ayyıldız.
<chuckles>
Serhan Alpsan da arada sırada cuma günleri hâlâ, eee, güzel D J setler yapmaktaymış. Uzun zamandan beri gitmek, görmek istiyordum onu. Fakat ben o dönemki kahramanlarımızdan bir tanesiyle şey yaptım, tanışma ve hatta beraber.
Le- Levent, Levent Ünsal vardı. Sen bir ara Levent Ünsal'la görüşüyordun.
Levent Erim, Levent Ünsal değil, Levent Erim.
Levent Erim ya. Levent Ünsal da vardı ama. O, o da, o da, o da ayrı biriydi.
Evet, evet, Levent Erim.
Doğru. Levent e, Erim'le görüşüyordun.
Yani sizin programa Levent Erim'i davet etmek istiyorum ben açıkça söylemek gerekirse.
Doğru.
Hatta Levent abi bu bölümü izlerse, hani, Levent abi seninle de bir o- oturalım, o dönemleri bir konuşalım bence. Güzel olur, keyifli olur diye düşünüyorum ben.
Tabii şey, e, Levent Erim tabii Best F M'den herkes tanır ama e, Satel zamanında ben daha çok onu hatırlıyorum. Hatta e, Okan Bayülgen'le Gece Kuşu A T V'de ilk e, bin dokuz yüz doksan dörtte e, Gece Kuşu ilk başladığında Levent Erim'le beraber e, Gece Kuşu'nu Okan Bayülgen e, sunuyorlardı. Mesela bak o yılları hatırladım şimdi. Güzel zamanlardı. Gece Kuşu'nu da e, sorabiliriz. E, kendi.
Ya, Gece Kuşu zaten, hani, o dönem ben o biz, işte, tam böyle üniversite dönemi evde buluşurduk böyle, otururduk böyle, öyle bir şey yok. Oturup televizyon izlemeye başladık mesela. Hani, hadi dışarı çıkmadığımız dönemler böyle. Hatta o dönemlerde, hani, şimdi öğrencisin falan ama gece gece kuşuyla birlikte keyifli anlar yaşıyorsun. A, aynı kafadayız, aynı frekanstayız.
Evet, evet.
Onun için, hani, kahramanlarımızdan derim Levent Erim için ben o dönemde.
Evet, yani
O güzel bir podcast'le başladı bu arada. Eee, Le- Levent Erim'in podcast'i de Retrofon. Kaldığımız yerden devam ediyoruzdan ziyade biraz daha arşivsel gidiyor Levent Erim. Gerçekten de aslında bu programda da böyle konuştuğumuz, e, retroda. Bak, bak mesela Levent Erim de helal olsun nostalji dememiş, retro demiş. Hani ilk bölümde seninle bir konuşmuştuk ya.
Evet, evet. Evet.
Buradan mesajımızı, selamımızı alır. Kendisini de burada konuk etme şerefine nail oluruz hep beraber.
Evet.
Şimdi sen peki hani İstanbul'da radyo olarak hangilerini dinliyordun? Çünkü İstanbul'un bir yere, yerel radyoları var, bir de ulusal radyolar var çünkü.
Evet, evet. Yani ben e, yerelde de ulusalda da çalıştım ama hani dinlemiş olduğum radyo, ben Radyo D'yi daha çok dinliyordum. Bir de sevgili Beyazıt Öztürk de o zamanlar hatırlarsan ilk e, Radyo Klas'ta başlamıştı.
Tabii.
Sonra Radyo D'ye gelmişti. Sevgili e, Fatih Altaylı da biraz elinden tutmuştu o zaman ulusal radyolardan. E, peki Beyazıt'la Beyaz'la ilgili e, ne düşünüyorsun? Onun radyoculuktan televizyon kariyeriyle ilgili.
Yani radyocu olarak bi-, Dinledim mi hatırlamıyorum bile yani. Bir şeyden, hani, radyoda dinledim mi diye hatırlamıyorum. Ben Serdar Ortaç'ı bile hatırlamıyorum ben radyoda bu arada.
<chuckles> Onu ben de hatırlamıyorum. Evet, İstanbul F M hatta Fergan Mirkelam da İstanbul F M'den birkaç program yaptı diye hatırlıyorum.
Yani.
Sen hatırlıyor musun Mirkelam?
Number Number One'ı severdim ben o dönemde açıkça söylemek gerekirse.
Number one F M'de evet. Onlar Radyo Klas'la beraber şey, Korukent'te binaları vardı. Ben hatta Radyo Klas'ta e, birkaç iş görüşmesine de gittiğim zamanı hatırlıyorum Korukent'te. Çalışma durumu olacaktı ama biraz fiyatta anlaşamamıştım. Evet.
O sana bir şey anlatayım, ilginç bir, iii, anımı anlatayım ben de. Ben o dönemde, işte, Doğuş F M'de radyo programı yapıyorduk. Doğuş F M'de Doğuş Lisesi'nin ve Üniversitesi'nin radyosuydu. Herkes Doğuş Holding'le ilişkilendirir ama öyle değil. yüz altı nokta beşteydi. Tabii biz öğrencisiyiz.
Evet.
Öğrencisi olduktan sonra okuldan, hani, eee, mezun olduktan sonra, liseden mezun olduktan sonra üniversiteye giderken program yapmaya başladık. Seremoni diye bir programımız vardı. Sonra Katiller Dağlar falan derken bu dönem bayağı radyoculukta böyle şeyim, haftada on saatin üzerinde program yapıyorum. Rock çalıyoruz falan. Çok antenden dolayı çok geniş yayın yapmıyor. Neyse o dönemde Baha Boduroğlu Ali dostumuz, hani radyoculuk konusunda ilerlemek istediğimi bahsettim ona. Baha abi de beni davet etti. O dönemde sanırım bu dört beş tane radyonun birleştiği bir süreçti. doksan yedi yılı ya doksan sekiz yılı olması gerekiyor. Ve Baha abi bana, e, bu altın formatları ve ondan sonra radyo formatlarını öğretti. Yani işte introyu nasıl konuşacaksın, otomasyon sistemleri nasıl işliyor falan. Ben o dönemde prodüksiyon noktasında bayağı bir çalıştım aslında. Daha doğrusu staj gibi çalıştım. Sonrasında da Kent F M'e başvurmuştum ben. Maalesef Kent F M'nin, e, o dönem yayın, e, direktörü pek çalışmak, e, tercihinde bulunmadığı için benimle. Ondan sonra benim aslında doksan dokuz yılında radyo serüvenim uzunca bir süre için noktalandı. Ama o dönem Baha Boduroğlu sayesinde epey bir, e, format öğrenmiştim ben ve yani o dönem yedi sekiz tane radyo aslında aynı yerden yayınlanıyor ve sadece gelip intronun üzerine konuşma yapıyorlar ve gidiyorlar ve bütün o hazırlık safhasında yer almak şerefine nail oldum.
Evet, ben de seni tebrik ediyorum.
İ-, ilginç.
Ee, halen daha sen radyoculuğu bırakmadın, devam ediyorsun. on beş günde bir Yeşilçam arkeolojisini Açık Radyo'da e, halen daha devam ettiriyorsun. Tebrik ediyorum seni bu arada.
Açık, açık radyo bambaşka yani o dönemler benim için bir hayaldi Açık Radyo.
Tamam, evet, evet. Açık, Açık Radyo güzel bir radyoydu.
Bugün sekizinci senemi tamamladım Açık Radyo'da. Ama tabii müzik çalmıyorum.
Evet, ben de
Yani Açık Radyo'daki programda daha böyle araştırmalar ve röportajlar üzerine.
evet yani Yeşilçam üzerine e, çok güzel. E, hatta beni de konuk etmiştin. Teşekkür ederim.
Tarık Akan olunca Muratsız Tarık Akan konuşulmaz dedim.
E, evet. <chuckles> Yani,
Güzel de bir sohbet oldu.
evet, teşekkür ederim.
Fakat bak çok önemli bence doksanları şekillendiren şey aslında radyolar. Çünkü o radyolardan Kral T V'lere ya da diğer şeylere aslında bir yani işte Beyazıt diyorsun, Beyaz Şov.
Evet, kesinlikle. Tabii tabii. Tabii.
Radyodan çıkıyor. Serdar Ortaç, Bence doksanlara damgasını vurmuş, hatta iki binlerin baş başlarında müzisyen.
E, tabii. E, e, şeyin, e, tabii, tabii ki, tabii ki yani o, o da evet, Mustafa Sandal Power F M doğru.
Mustafa Sandal, Power F M.
Ee, Okan Bayülgen de yine İstanbul F M'den, e, o da da, daha sonra işte Satel'den, o da radyoyla başlamıştı.
Aynen.
Tabii hani devlet tiyatrosu zamanını saymıyorum. Okan Bayülgen, e, önemli bir isim. Yani devlet tiyatrosunda hem oyuncu ve, e, yönetmen olarak Trabzon Devlet Tiyatrosu'ndan sonra İstanbul'a gelmişti. E, o dönem radyoyla başlamıştı o da. Ama bu hani radyoların, bu, e, önemli isimlerin, e, kariyerlerinin başlangıcında yer alması, bu da radyoların, e, ne kadar önemli olduğunu da bir göstergesi tabii.
Evet.
Tabii ilk kez, e, böyle birçok radyoyla Türk halkının bir, e, bütünleşmesi tabii yaşamadığımız şeylerdi. Hep, e, çocukluğumuzdan, eskilerden hep sadece T R T tek kanallı dönem. Belki o özgürlüğün, e, doksanlardaki o radyolar.
Tabii canım, radyo çok önemli. Şimdi radyo birazcık daha podcast'e dönüşüyor şu anda.
Ha-, hatta, hatta ha, ha, hatır, hatırlarsan radyolar bir ara bir yasaklandı.
E, bir de tabii biz
Tansu Çiller zamanında <laughs> öyle bir, e, s-, skandal olmuştu. E, radyolarımız açılsın diye kampanyalar falan yapıyorduk. <laughs> Hatırladın mı o yılları?
Ya, ben sana şöyle söyleyeyim, yani ben radyo sansürüne, eee, denk geldim ondan sonra.
<laughs>
Bir de Blogspot sansürüne denk gelmiştim. YouTube sansürüne denk geldim. E, şimdi de yaşadığımız en ga garip şeylerden bir tanesi Açık Radyo oldu. Açık Radyo, eee, karasal yayını kapatıldı, Apaçık Radyo oldu.
Evet abi, yani
Yani onun için bu aslında, hani, bizim devamlı birlikte, eee, büyüdüğümüz, eee, bir gerçek oldu yasaklamak, sansür falan. Aslına bakarsan da belki bundan sonra yapacağımız yayın, hani, beşinci bölümde belki de sansür yürüyüşü üzerine yaparız o zaman, ne dersin?
evet, çok güzel olur. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında, e, bir, birçok insanın, e, bir Mayıs sandığı ama bir Mayıs olmayan, e, <laughs> dört Kasım, e, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına ait olan, e, sansürü prote-, Yeşilçam'ın sansürü protesto yürüyüşü. E, onu konuşalım.
Evet, o ko yani bunu uzun uzun bir sonraki bölümde konuşalım o zaman. Hani, bu sefer bölüm sonlanırken, eee, en azından bir sonraki bölümde neyi konuşacağımızı da belirtmiş oluruz, değil mi, eee, izleyicilere?
Evet. Güzel. <laughs> Güzel bağladık. <laughs> Gayet güzel. O zaman bir sonraki, e, videomuzda, bir sonraki içeriğimizde tekrardan buluşuncaya dek, e, herkese sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Baybay.